Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımızı nasıl hızlandırabileceğimizi göstereceğim. Bilgisayarımızı hızlandıracağız. <clears throat> Hemen başlayalım. Öncelikle şuradan başlat menüsünü tıklıyoruz. Buradan bilgisayar yazıyor. Buna sağ tıklayarak özellikler diyoruz. Sonra böyle bir şey geliyor karşımıza. Buradan sistem korumasına tıklayıp gelişmişe tıklıyoruz. Ondan sonra ayarlara tıklıyoruz ve karşımıza bunlar çıkıyor. Şöyle bir şey çıkıyor. Buradan en iyi performans için ayarlaya tıklayıp simgeler yerine küçük resimler göstere basıp uygula diyoruz. Tamam tamam diyoruz ve bilgisayarımız böyle bir hal alıyor ama daha fazla FPS alıyorsunuz. Mesela bir şeylere, bir dosyalara girerken daha hızlı giriyor. Daha hızlı girebiliyorsunuz. Bir diğer yöntem ise başlat menüsüne çalıştır yazıyoruz. Çalıştır. Sonra buraya yüzde işareti temp yüzde işareti yazıp enter'a basıyoruz ve buradakilerin hepsini siliyoruz. Ben sizin karşınızda sileyim. Ben de şu an az çünkü ben silmiştim önceden. Eğer bunlar çıkarsa şuradaki işareti seçip atla diyoruz. Sonra tekrar aynı yere gelip sadece temp yazıp hepsini siliyoruz. Ben dediğim gibi silmiştim ondan. Sonra buraya geri dönüşümü sil diyoruz. Sonra bilgisayara giriyoruz. Karşıdan yüklemelerde gereksiz şeyleri siliyoruz. Bunlar gerekli. Sonra buradan program kaldır veya değiştir de mesela. Şimdi ben şu araçtan mesela Bandicam'i sildim diyelim. Bilgisayara geldiğim zaman, buraya gittiğim zaman bakın Bandicam burada. Buradan da silmem lazım. Yani buradan oradan silip de buradan silmediğiniz programları seçip siliyorsunuz. Benim yok. Ben hepsini silmişim. Düzenlemişim. Mesela siz şu diyelim. Burada kaldır diyorsunuz. Evet dediğimiz an kalkar veya size kurulum gelir. O kurulumu yapıp kaldırabilirsiniz. Çok basit. Mesela diyelim de yok ya, bende kalkacak bir şey yok. Ha şu var, şu, evet. Mesela tıklıyorum, kaldır diyorum. Evet diyorum. Bakın kurulum geldi, kaldırıldı. Ama size daha uzun bir kurulum gelebilir. Mesela ben şunu silsem kurulum gelecek silmek için.
Ondan arkadaşlar, onun için böyle yapın yani, daha hızlı FPS, daha fazla FPS alabilirsiniz bilgisayarınızdan. Başka gösterebileceğim bir şey yok. Bu kadardı. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videodan yararlandıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.